Show Haber WhatsApp ihbaratına İstanbul Avcılar'dan gönderilen bir görüntü pes dedirtti. İşte koskoca İstanbul'da aynı yerde ekmek satmaya çalışan iki fırıncının utandıran kavgası.
Ay tam rezillik, tam bir rezillik. Şuraya bak.
Koskoca şehirde ekmek satacak yer bulamadılar, sokak ortasında birbirlerine girdiler. Yer Avcılar Gümüşpala Mahallesi. 48 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasında iki fırıncı sokak aralarında ekmek satışı yapıyordu. Ancak iddiaya göre burada ekmeği sadece ben satarım dediler, tekme tokat kavga ettiler. O anlarda cep telefonu kameraları da kayıttaydı.
Ay tam rezillik, tam bir rezillik. Şuraya bak.
Utandıran kavgada koronavirüs önlemleri de unutuldu. Neyse ki mahalle sakinleri bir süre sonra araya girip kavgayı ayırdı. İki fırıncı hiçbir şey olmamış gibi satışa devam etti.